Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Bu akşam sizlerle onun da bana karşı duyguları var mı? Bir ilişkiye başlama potansiyelimiz ne? Bunları görelim istiyorum. Platoniklere daha çok hitap edebilen bir açılım. Bakalım duygularınız karşılıklı mı? Bunları görelim. Umarım keyif alacağınız bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Önemli olan sizsiniz, değerli olan sizsiniz. Lütfen siz kendinize gereken özeni gösterin, gereken değeri verin. Her can özel ve tektir, tıpkı sizin gibi. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin. Kimse için hayatınızı beklemeye almayın. Her anın tadını çıkarın, olur mu? Şimdi şöyle bir destelerimizi ayırmaya başlayalım.
Destelerimiz hazır. Birinci destemin üzerine madeni parayı koyuyorum. İkinci desteğin üzerine de sarkacımızı koyuyorum. Şöyle ikinci destemizi kenara alalım. İlk desteğiyle yani madeni parayı seçen arkadaşlarımızla başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk kartlara baktığımız zaman şöyle bir gözden geçirdiğimde aklınızdaki kişinin de size karşı duyguları mevcut. Ancak hayatında birisi var. Koparmak istediği, bağını kesip atmak istediği birisi mevcut. Bu kişi oldukça kıskanç ve baskıcı, otoriter bir yapıya sahip. Aklınızdaki insanın şu an hayatında zaten bir karmaşa var ve içinden çıkılmaz halde. Özellikle maddi konularda bir seçim yapması gerekiyor. Artık bir şekilde kendini size ifade etmesi gerektiğini düşünüyor. Çünkü siz ona göre aşık olması insansınız. Kendinden çok fazla ödün veren, fedakar, şefkatli, tam aradığı kişisiniz. Ama her ikinizde de duygudan çok mantık ön planda. Siz bazı şeyleri bitirmişsiniz. Ya tamam, artık ben onun bana karşı duygusu olduğuna inanmıyorum. Bana gelecekse birisi sadık bir şekilde gelsin. Hem dostum olsun hem sadık bir aşık olsun. Ve bu insan 3 hafta içerisinde şu anki enerjilere baktığım zaman sizinle bir ilişkiye başlamak istediğinden bahsedecek. Hayatındaki karmaşadan bahsedecek. Hem sizi çok arzuluyor hem size karşı da duyguları yoğunlaşmış durumda. Sanki onun enerjisini çok fazla hissediyorsunuz bu aralar. Rüyalarınıza da giriyor olabilir. Bu onun size gönderdiği enerjiden kaynaklı. Sorumuz neydi? Onun da bana karşı duyguları var mı? Bir ilişkiye başlama potansiyeli nedir? Evet, onun da size karşı duyguları var. Hem tutkusal hem de çok böyle naif duygularla sizi hisseden bir yapısı var. Sizinle birlikte olmak için can atan birisi. Sizi çok merak eden birisi. Bunun için de çok fazla beklemenize gerek yok diyor kartlar. En fazla 3 hafta içerisinde yapacağınız bir görüşme ile bu ilişkinin başlama potansiyeli çok yüksek. İlk destemiz böyleydi. Umarım aradığınız cevabı bulabilmişsinizdir. Umarım çok da mutlu olursunuz. Sorunsuz olur her şey sizin için. Gelelim ikinci desteğe, yani sarkacı seçen arkadaşlarımıza. Bakalım sarkacı seçen arkadaşlarımızda durumlar nasıl? Şimdi arkadaşlar kartlarıma baktığım zaman burada daha başlamamış bir ilişkiden ziyade bitmiş bir ilişki görüyorum. Siz kendinizi aldatılmış, aldanmış hissediyorsunuz. Sanki bir yasak aşkın içindeymişsiniz gibi. Aslında aklınızdaki insanın böyle bir durumu yok ama o his size çok fazla yüklemiş. Onun maddi sorumlulukları, ilişkiyi gizli tutma isteği sizi çok çökertmiş. Bunun pişmanlığını son derece yaşıyor. Sizinle tekrar dengeye gelmek istediğini görüyorum ama siz biraz kırılmışsınız ya. Arkanızı dönmüşsünüz. Biraz da değil, hatta çok fazla kırılmışsınız. Sanki kendinizi yalnızlığa vermişsiniz.
Haziran ayına kadar olan süreçte aklınızdaki insan sizi geri kazanmak için oldukça yoğun bir çaba sarf edecek. Ama öncelikle onun sorumluluklar ve maddi kaygıların yüklerinden arınması gerekiyor. Bunun için bir düzen değişikliğine gidebilir. Arada mesafeler olabilir. Ama sonuç kartına baktığım zaman mutlu sona doğru yaklaşacaksınız arkadaşlar. Hatta evliliğe doğru gidebilen bir ilişki söz konusu burada. Ama öncelikle aklınızdaki insanın bir dengeye gelmesi lazım. Gerçekten de ne istediğine karar vermesi gerekiyor. Size o kadar çok ikilemlerde bırakmış ki bu ikilemlerden sizi çıkartıp ilişkiye netlik kazandırması şart. Sizin için mücadele etmesi şart. Sorumuz, aklımızdaki kişinin bize karşı duyguları var mı? Bir ilişki başlayabilir miydi? Evet, aklınızdaki insanın size karşı duyguları var. Bunu yansıtma biçimi inanılmaz yanlış olduğu için siz vazgeçmişsiniz. Bitmiş bir ilişki bu. Yeniden başlaması ve hatta evliliğe doğru gitmesi muhtemel. Dediğim gibi Haziran ayına kadar olan süreçte o kişinin mücadelesini görüp buna kendiniz karar vereceksiniz. Bakalım o mesafeleri aşabilecek mi? Sizi kendi kalenizden, o duvarlar ördüğünüz, artık önüne set çektiğiniz kaleden sizi çıkartıp kendini ispatlayabilecek mi? Umarım her şey gönlünüzce olur. Daha henüz açılımları bitirmeyeceğim. İkinci destemiz de böyleydi. Biraz böyle benim ikinci destede içim burkuldu nedense. Bir kötü oldum. Bunun nedeni de çok böyle emek vermişsiniz sanki. İlişkiyi bir yere getirebilmek adına. Çok fazla destek olmuşsunuz. Ama bir türlü karşıdan o çabayı görmeyişinizi hissettim. Bu beni biraz şey yaptı, hüzünlendirdi. Umarım kendiniz için en doğru kararı verir. En doğru yolda, en mutlu ve huzurlu şekilde ilerlersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gizden iki tane kart çekelim. Gizin bize uyarısı mı olacak, müjdesi mi olacak? Nasıl bir mesajı var?
Kartlara iyice konsantre olmanızı istiyorum arkadaşlar. Tek karta tek soru sorabilirsiniz. Ben burada olduğu gibi okuyacağım. Siz almanız gerekeni alın lütfen. İlk kartımızı açıyorum. Sen seçtin ateşte yürümeyi. Oysa ki topraktın. Ağaç olmak varken neden kendini ateşe attın? Gelelim ikinci kartımıza. İki kart da öyle uyarıcı geldi ki. Büyücü sana söyledi olacakları. Kimseye konuşma dedi aşkını. O senin değil. Düşme onun tuzağına. Arkadaşlar, kimse için hayatınızı karartmayın. Kimse için kendinizi ne diplerde hissedin ne de değersiz. Her biriniz kıymetlisiniz. Her biriniz benim kıymetlimsiniz. Ben hiçbirinizin üzülmesini istemiyorum. Kendi değerinizin farkına varmanızı istiyorum. Dimdik ayakta durmanızı istiyorum. Asıl olanın insanın kendi kendine yetebilmesi. Lütfen kendinizle mutlu olmayı seçin, olur mu? Ben hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle de kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.